Herkese selam ThE0MaN GaMeR takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün geçen videoda hatırladığınız gibi şeyde bir dakika bunu reddedelim. Yani şeyde Kore versiyonunda nasıl desenleri alabileceğimizi gösterdim. Hızlıca envanterimi göstereyim. Böyle bakın, UMP desenim var. AK var. Scarel var. M4 var. Gördüğünüz gibi başka hiçbir şey de yok. Şöyle şurada da motosiklette bu var. Gördüğünüz gibi bir dakika arkadaşlar. Hemen yazayım, videodayım. Gönderdim. İşte nasıl alabileceğinizi göstereceğim. İlk önce şu UC yazan yerin altına kasaların olduğu bölüme geleceksiniz. Kasalarda ineceksiniz inebildiğiniz kadar. En altın bir üstünde Redem var. Redem'e tıkladığınızda bakın gümüş parçacıklarıyla da çeşit çeşit desenler alabiliyorsunuz, kıyafetler alabiliyorsunuz. Bakın M700 deseni var orada. G36C. İşte UMP, Groza, uçak deseni. Başka bir şey tıklayalım. Şimdi size buranın avantajını göstereceğim. Bizim orada çarkta olan yükseltilebilir AVM gördüğünüz gibi burada kasada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın bir ton şey var. Yani kasalar burada daha avantajlı. Eğer videoyu beğenirseniz ve yorumlara yazarsanız nasıl indirilebileceğini göstereceğim. Onu size göstereceğim. Bakın yükseltilebilir tava max seviye böyle. Bir level böyle. Gördüğünüz gibi. İşte MK47 var. Scarel var. UMP var. Çanta deseni var. Bizim orada olmayan şeyler kısaca burada var. Bakın bunlar bizim orada var mı? Yani Global PUBG'de yok. Gördüğünüz gibi. Bunları eğer şey yapamıyorsanız bakın şurada 4 tane şey var. Yani madalya. Madalyayı birlikte açabiliyorsunuz her seferinde ya da parçaları birleştirip alabiliyorsunuz. Ne yazmış?
Bir dakika yazayım. Böyle yazalım. Şarjımız azalmış. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.